Evet.
Geliyor, geliyor. Samsunspor geliyor, geliyor, geliyor. Samsunspor geliyor. R R.
Evet kral.
Geliyor, geliyor.
Samsunspor evinde rahat kazandı.
Samsunspor geliyor.
Ee, iki sıfır. Müthiş bir Samsunspor vardı. Kadroyu da al sevgili Haktan. Kadroyu da getir. otuz bir milyona on altı milyon euro. Ee, kadroyu da al. Bir taraftan da kadrodan sonra yavaş yavaş analizleri koy. Kral o arada konuşsun. Sen analizleri yavaş yavaş e, on saniyede bir döndür. Kral buyur. Samsunspor, Sivasspor maç analizi iki sıfır. Buyur kral, seni dinliyoruz.
Vallahi de billahi de keyifle izledik. Çok mutlu olduk. Atılan goller güzel. Skor güzel. Samsun'um güzel. Samsunspor'um kazanmış. Samsunspor'um goller atmış. Fofana sahne almış. Daha ne olsun Yücel. Vallahi de billahi de bu ligin en güzel, en keyifli maçıydı. Hepsini kutluyorum. Lütfen böyle oynamaya devam edin diyorum. Ama lütfen. Ama bir hafta mağlubiz, bir dahaki hafta galibiz. Ya bir seri yakalayın artık. Bak çok güzel.
Ama kral bu haftaki maçımız biliyorsun Fenerbahçe ile.
İlk yarı oynadığınız oyun muhteşem. Tek kelimeyle. Bu hafta Fenerbahçe'den lütfen ama lütfen puan alın. Korkmayın. Vallahi de billahi korkacak bir şey yok. Vallahi Karagümrük bir fut, Brezilyalı mı İtalyan futbolcuyu transfer etmiş Yücel. Son dakikada gelen haber bu.
Ya kral Karagümrük transfer etse ne olur? Serdar Dursun duruyor kulübede, onu oynatmıyor. Şota, onu söylemeyi unuttuk. Şota kendisi gibi oyuncu istiyor ama yani yok, kendisi gibi oyuncu yok, bulamazsın. Ee, evet kral.
Bulamaz Yücel gibi oyuncu bulamaz.
Evet, Samsunspor'a devam edelim. Ee, Samsunspor.
Samsunspor'a devam edelim. Koç, koçlarım, aslanlarım.